Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Popit yapımını gösteriyorum. Bu arada arkadaşlar süpürge sesleri falan filan geliyorsa özür dilerim ama gelmeyebilir size. Şimdi hemen Popit yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak <laughs> şimdi arkadaşlar ilk olarak malzemeleri tanıtayım. Bir A4 kağıdı. Yani bunları kartonla da yapıyorlar ama karton şu anda yanımda değil ve A4 kağıdıyla daha güzel oluyor. Yani bir A4 kağıdı. Ondan sonra koli bandı, yani bant. Ondan sonra ben boyayacağım renkleri aldım. Popit'i. Bir de şöyle siyah aldım çizmek için. Arkadaşlar bir de düz bir yuvarlak çizmemiz lazım. Düz bir yuvarlak çizmezsek popit olmaz. O yüzden şuradaki yuvarlağı çizmek için böyle bir cetveliniz varsa bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ondan sonra bir adet makas. Yani malzemeler bu kadar. Yani çok az malzeme var. Şimdi arkadaşlar ilk baş şöyle yapıyoruz. Evet. Gözlük gibi bir şey yaptım ama gözlük değil. Bu ben böyle bir şey yaptım. Şimdi arkadaşlar bunu kesiyoruz. Hemen keselim. Şöyle bir şekil çizdim ama siz sadece normal yuvarlak da çizebilirsiniz. Ama böyle çizmeye karar verdim. Şimdi bunu kesiyoruz. Bu arada arkadaşlar yarın 23 Nisan. Bütün çocukların da 23 Nisan'ını kutluyorum buradan. Evet, ben şöyle yaptım. Şimdi buraya da şuradaki yuvarlaklardan bir tanesini çiziyoruz. Ama arkadaşlar ilk olarak şöyle bir şey yapmamız lazım. Bir dakika, bunu hemen çiziyorum ben. Bunun bir tık küçüğü olursa daha iyi olmaz. Pardon. Birinci yuvarlağımız. Bu da ikinci yuvarlak. Şimdi iki tane yuvarlak çizdim ben. Şöyle iki göz gibi. Şimdi bunları da kesiyoruz. Yamuk yumuk kesmemeye dikkat. Ay pardon. Arkadaşlar bir de bundan önceki videomda biliyorsunuz ki Ada'yla video çekmiştim. Ada Gil de aslında bizden gitmedi. Yani biz onlarla birlikte markete gittik. Ondan sonra gittiler onlar. İlk baş tabii ki onlarla da markete de gittik. Birkaç şey almıştık da. Bizim arkadaşlar birkaç tane eksiğimiz vardı. Onları tamamlamaya gitmiştik markete. Onlar da dediler ki aa biz de gidiyorduk, gelin birlikte gidelim dediler. Yani birlikte gittik. Arkadaşlar şimdi Popit'in biliyorsunuz ki şunları var ya. Bunu şeyle de yapanlar var. Şimdi buraya bir delik açıyoruz.
Açtık. Mesela şöyle bir delik değil mi? Şöyle. Şimdi bu delikten şöyle sokuyoruz. Bu delikten küçük bir yuvarlak kesiyoruz. Of arkadaşlar ya. Popit yapmayı unuttum biliyor musunuz? İnanın ki popit yapmayı unuttum arkadaşlar. Ama arkadaşlarım tabii ki de unutmadım. Pardon. Ben çok değişik yaptım. Şimdi arkadaşlar bunun üstünden giderek bir tane yuvarlak çiziyoruz. Bu böyle yapmıyoruz. Pardon, ben onu yanlış yapmışım. Bunun İnan ki yürek hoplatıyor, farkında değil misin? Herkes peşimden koşuyor, o tatlı dilin gibi. Şimdi arkadaşlar çizdiğimiz şeyi de kesiyoruz. Popit yapımı zaten dünyanın en kolay şeyi. Ama ben onun yapılışını unuttum ne zamandır yapmadığım için. Şimdi arkadaşlar buradan bunu alıyorum. Küçük bir şöyle yapıyoruz. Daha da büyük yapabilirsiniz. Ondan sonra onu bir şapka şekli gibi bir şeye getiriyoruz. Evet, şapka şekli oluyor zaten. Ondan sonra arkadaşlar bantla da orayı bantlıyoruz. Şöyle bir şey oluyor. Bant aldım. Ve bantlayacağım şimdi. Ucu yok. Uf arkadaşlar ya, ucu yok. Ucunu kaybettim de değil. Ucu yok ki bunun. Yemin ederim ki yok. Yok ya. Ha, buldum. Buldum, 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 bulamadım. Buldum, buldum, buldum. Evet, sonunda. Şimdi makasımızı alıyoruz. Bunu şöyle kesiyoruz. Ve bunu yapıştırıyoruz. Yapıştıralım. Ay çok büyük kesmişim. Oha. Arkadaşlar küçük bantla da yapabilirsiniz. Benim küçük bantım vardı. Ama şu anda onu hiç alamam.
Çok üşengeçim. Bilir misiniz bilmem. Arkadaşlar iğrenç bir popit yapıyorum. Arkadaşlar bir de ben en sevdiğim popitimi Adoş'uma verdim. O istemedi, ben verdim. Yani Ada'ya verdim demek istedim. Arkadaşlar normalde Gülminagil'de de buluştuğumuzda çekeceğim video. Tabii ki de Ada da olacak yanımızda. Adagil'i de çağıracağız. Zaten bir gün buluşacağız üçümüz. O gün de video atacağım. Bu arada günle lütfen Ada'yla video attım diye videoma dislike atma. Ben de seninkileri attım zaten. Bence o oldu. Bu yüzden aramız bozulabilir Gülmineciğim. Ay ne Gülmineciğim ya. Ha. Piyu piyu piyu. Piyu piyu piyu. Bunu direkt yani buraya bantladım zaten ben. Çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar ama çok küçük yapmışım. Bakar mısın? İğrenç oldu. Çok boşluk oldu. Ama yine çok güzel oldu. Diğerini de artık siz yaparsınız. Şunu da keseyim. Oldu, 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 oldu. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Ama ben biraz küçük yaptım. Siz öyle yapmayın. Her neyse arkadaşlar. Sizleri arkadaşlar çok ama çok ama çok seviyorum. Ve bye bye.